10. gün sabahından herkese günaydınlar. Şu anda yeşil çayımı demledim ve yeşil çayımı içiyorum. Saat 7'yi geçiyor. Ve bu akşam tiyatro eğitimim olduğu için tiyatrodaki rolümü çalışıyorum. Güzel bir şekilde diyetimize devam ediyoruz. Bugün sabah yine tartıya çıktım ve çıkan kilomu defterime kaydettim. 10. gündeyiz. Bakalım ay sonunda ve yani 1 Ocak'ta değişimler nasıl olacak? Ben değişimlerin çok iyi bir şekilde olacağına inanıyorum. Çünkü şu anda çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Ve tartıda değişimler görüyorum. Olumlu anlamda değişimler var. Bu sebeple ayın sonunda ve yani 1 Ocak'ta yaptığım videoda bütün sonuçları sizler de göreceksiniz. Ve değişime hep birlikte tanıklık edeceğiz. Gerçekten benim için güzel bir süreç oldu. Hem de deneyimlemiş oldum. Kendimce deneyler yapmış oldum bu konuda. Harika bir şekilde günlerimi sizlere aktarmaya devam ediyorum. O zaman öğle arası kahve molasında görüşürüz. Yine karşınızdayım ve yine bir öğle arasındayız. Artık her şey rutine bindi. Bilmiyorum, belki sizlere de her gün aynı şeyleri paylaşıyor olmam sıkıcı geliyor olabilir. Çünkü sabah yeşil çay içiyorum. Öğlen yine Türk kahvesi içiyorum sade şekilde. Akşam da yemeğimi yapıp yemeğimi yiyorum. Hani gün içerisinde çok farklı yaptığım bir şey yok. Aynı rutinimi devam ettiriyorum. Ve her gün aynı rutini paylaşmak belki sizler için de sıkıcı oluyordur, bilemiyorum ama yaptığım şeyler bu olduğu için hani farklı bir içerisine katabileceğim bir şey yok. Şu anda öğle arasındayım ve yine işte kahvemi içiyorum. Onun haricinde belki biraz egzersiz katabilirim gün içerisinde. Akşamları belki ağırlık antrenmanı falan yaparım. Ama bugün tiyatro eğitimim olduğu için tiyatroya gideceğim. Ve orada olacağım. Oradan dönüşte de vaktim olursa ve enerjim olursa ağırlıkla çalışırım. Şu anlık güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Hedefimiz 1 Ocak'a kadar zayıflamak ve fit bir görünüme sahip olmak. Bakalım ne kadar başarabileceğiz bunu. Neyse artık. Akşam yemekte görüşürüz inşallah. Evet, bugünkü menümüz bu şekilde. Köfte yaptım, bir tane yumurta haşladım. Salatam var ve kuru yemiş olarak yer fıstığı ile baharatlı leblebi tercih ettim. Meyve olarak bir tane muz, iki tane de fıstık ezmesinden yaptığım hurma ile şekerlendirilmiş kurabiye. Biraz fazla gibi görünüyor ama karbonhidrat çok az olduğu için onu yer fıstığı ve leblebiyle karşılamak amacıyla böyle bir menü hazırladım. Haydi bana afiyet olsun. Bismillah deyip başlayayım. Siz de yemekten sonraki konuşmayı izleyin. Merak etmeyin, merak etmeyin. Hepsini yemedim. Aha bu kadar arttı.
Hepinize yeniden merhabalar. Şu anda akşam saatlerindeyiz ve saatlerimiz 20.44 gördüğünüz üzere ve şu anda akşam yemeğimi yedim. Öğünümü bitirdim ve aralıklı orucuma tekrardan başladım. Peki bu ne diye sorarsanız bu sade bir soda. Sadece soda. İçinde herhangi bir katkı yok. Yani sudan biraz daha hallice bir içecek. Kesinlikle meyveli olanını içmiyorum. Çünkü bu sıfır kalori ve hiçbir şekilde kalori olmadığı için yağ yakma mekanizmasını bozmuyor. Sindirim sistemini harekete geçirip yağ yakmayı durdurmuyor. O yüzden rahatlıkla sade soda içebiliyorum. Oh yarasın. Arkadaşlar şimdi bu arada bu kitabımı da okumaya başladım. Şuraya ayraç koydum. Buraya kadar okudum. Okumaya da devam ediyorum. Çok güzel akıcı bir kitap. Bitirince de fikrimi sizlere söyleyeceğim inşallah. Şimdi yorumlarda bazı arkadaşlarım sağ olsunlar. Onlardan Allah razı olsun. Bana tavsiyelerde bulunuyorlar. İşte sabahları elma sirkesi içebilirsin veya limonlu su içebilirsin gibisinden tavsiyeler veriyorlar. Beni düşündükleri için ve yağ yakımını hızlandırmak için söylüyorlar. Lakin şöyle bir şey var. Benim aralıklı oruç prensibim Sayın Doktor Mustafa Üye'nin aralıklı oruç prensibine dayanıyor ve onun anlattığı bilgilere göre ben bu aralıklı orucumu yapıyorum ve takip ediyorum. Kitabını da aldım okuyorum dediğim gibi. Şimdi eğer ben şu an aralıklı orucum başladı diyelim. Başladı zaten. Şu an aralıklı orucum başladı. Eğer ben şu anda, şu saniye, şu dakikada limonlu su veya elma sirkesi gibi kalori içeren herhangi bir şey içersem bu kez onların içerisinde kalori olduğu için vücudum sindirim sistemini tekrar çalıştıracak ve 5 saat tekrar beklemek zorunda kalacağım. Çünkü sindirim sistemi çalışmaya başladığında 5 saat boyunca sindirim devam eder ve 5 saat bittikten sonra vücut sindirimi bitirir, yağ yakmaya başlar. Ama eğer ben şu anda elma sirkesi veya da sabah elma sirkesi, limonlu su gibi bir şey içersem bu kez aralıklı orucu bozmuş olurum. Yani vücudum yağ yakma modunu bırakıp tekrar sindirime geçer ve 5 saatlik bir sindirim süreci tekrar başlar. Çünkü içerisinde kalori var elma sirkesinin. Hatta ben internetten bunu da araştırdım. Hani boş bilgilerle gelmiyorum. Elma sirkesinin 100 gramında 21 kalori var. Hani burada kalorisi kesinlikle tabii ki çok düşük ve kilo aldırmaz. Ben bu sebeple demiyorum. Ve yağ yakımını da hızlandırır, faydalı da bir şey. Bunlara kesinlikle katılıyorum. Ama elma sirkesini içtiğim zaman vücudum sindirim moduna geçer. Aynı şekilde limon 100 gramında 28 kalori var. Suya ben limon sıktığım zaman yine benim sindirim sistemim çalışmaya başlayacak ve yağ yakımım bu sebeple duracak.
Daha sonra gelelim mesela yeşil çay. 0 kalori. Sade kahve 0 kalori. Şeker atmadığım sürece bunlar 0 kaloride olduğu için rahatlıkla içiyorum. Mesela bu sade soda. Bu da 0 kalori. O yüzden rahatlıkla içebiliyorum. Bismillah. Umarım anlatabilmişimdir. Vücudumuz herhangi bir şey yediğimiz zaman bu küçük bir leblebi de olabilir. Şurada gördüğümüz küçük bir tane ekmek kırıntısı da olabilir. Bunu yediğimiz zaman hemen vücut diyor ki işte besin geldi, hadi sindirim sistemini çalıştıralım, başlayalım sindirmeye. Yani sen az da yesen çok da yesen yağ yakma sisteminden sindirim sistemine geçip yağ yakmayı durdurmuş oluyorsun. Ha tabii ki sabahları sirke içtiğin zaman, limonlu su içtiğin zaman bunun zayıflamaya katkısı olur. Ama kalori açığından dolayı sen zayıflamış olursun. Normal olarak aralıklı orucun faydasını azaltır. Anlatmak istediğim bu. Benim yaptığım aralıklı oruç bu şekilde. Bugüne gelecek olursak zaten sürece tamamıyla alıştım. Çok rahatım ve güzel bir şekilde devam ediyorum. Herhangi bir sorun yok. Ve 1 Ocak'a kadar devam edeceğim. O zaman 1 Ocak'ta takriben 28 gün falan tamamlamış olacağım herhalde. Onu sayarım bir ara, açıklarım o zamana geldiğimizde. Ve o zaman bütün sonuçlarımı da sizlerle paylaşacağım. Şu an için çok güzel gidiyor. Canım hiçbir şekilde şeker, şekerli şeyleri istemiyor. Ve acıktığım zaman elim ayağım titremiyor, böyle kan şekerim düşmüyor. Çok güzel hissediyorum kendimi. Hani düşse bile böyle uçurum farklar yok yani. Böyle elim ayağım titreyip şekere ekmeğe saldırasım gelmiyor. Sadece biraz açlık hissi normal insani bir şekilde geliyor. Ve daha sonra ben tepki vermezsem, bir şey yemezsem gidiyor. Durumumuz bu şekilde. Çok güzel ilerliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Ha bu arada sirkeyi ve limonu ben akşam yediğim salatalara katıyorum ve o şekilde faydasını sağlıyorum. Bu sebeple sabahları sirkeli su veya limonlu su içemem veya gün içinde içemem. Sadece akşam salatama katarak tüketiyorum ve faydasını o şekilde görüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Düşüncelerinizi benimle paylaşın. Siz aralıklı oruç sürecinde neler yaptınız? Bana fikirlerinizi verin. Yorumlara bekliyorum. Abone değilseniz de abone olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.